Ee, merhaba emice, hoş geldin.
Evet, bu yeni... Merhaba, merhaba.
Nasılsın, iyisin?
Sağ ol, sen nasılsın?
Aha biz de böyle sılajlarla uğraşırız.
Nerelerdesin, ne zamandır görüşemiyoruz?
Biraz ileri çeksin ha.
Aha silaj mevsimi geldi da.
Biraz ileri çek. Çek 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 çek. Çek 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 çek.
Sılajları biçirik nasip olsa.
Çek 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 çek.
Hmm.
Ee, ne anlatalım?
E, görüşmeyeli neler yaptın? Hani bir koyun moyun vardı ya orada.
Arkaya aç.
Koyunu bitirdik, laylaya gittik. Laylaya indirdik, arpa çayda pancara başladık.
Gel arkaya.
Alağını aldık. Suyunu verdik, silaj başladı.
Boş durmak yok.
Boş durmak yok, köylüye yedi yirmi dört çalışmak.
Arkaya.
Nasıl kurtarıyor mu peki?
Bereket.
Şimdi bu silajı nereden getirdiniz?
Bu silajı şu tarlamdan. Ne yapacağız?
Kendiniz biçtiniz.
Tabi tabi. Ağam biçir bu, bu tekli biçer. Tek sıra biçim bu.
Evet, kendinizi de bir tanıtın.
Kendim Camuşlu köyünden Yüksel Demirkaya. Dur lan oğlum, haber ajansıdır bu T R T. Canlı yayın <laughs> yapacak.
Evet, döksün hemen, dökelim.
Dur ben onu bir takayım o zaman.
Tamam.
Ha. Sen çek, ben onu hortumu falan takayım.
Yok hortumu.
Bunu pistona takıyoruz, bu yağ.
Ne olacak?
Şimdi bu piston, şunu tamperli ramok ya. Bu da benim kayınçom.
Kayın, kayın.
Dilan, Dilan.
Değil ha.
Dilan. Açtın mı kasayı?
Baktın mı?
Onu atma abi.
Taş at.
O da, o da, o da, o da.
Hani?
Bak o da onu muhabbet.
Silaj faydalı değil mi?
Bu silaj olmasa bura şöreyel bitmiş.
Gitmiş.
Şuraya dediğin.
Şöreyel bak bu Peldirvan'dan bu yanı şöreyel.
Akyaka civarı şuraya
Peldirvan, Şahnalar, Camuşlu, Karahan, Dilan, Seydi, Möküz, Ergine, Büyük Ergine, Diniz. Baş şöreyel.
Kaldır.
Kaldır yavru kuş. Şey taşı patlat.
Nasıl silaj iyi mi bu sene?
Tabi tabi. Ya silaj her sene aynı su verirsin, bunun kurağı yok.
Verdin hep.
Su lazım buna.
Tabii.
Buna su lazım. Su verdin üç metre. Su vermedin bir metre. Kaldır kaldır kaldır. Az ileri git. İbo git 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 az daha git git. Ağır ağır ha.
Kaldır.
Az daha kaldır.
Kaldır.
Daha genişlet, güzel kaldır.
Tamam.
Az daha. Az daha kaldır, az daha. O zaman ileri geç, ver geri. Ha, çırptır az. Padanaj yaptırma, geri ver. İleri git, ileri, ileri, ileri.
Sal, Ramok'un götünü aşağı sal.
Ha.
Ha, sal biraz daha sal. Tamam. Az geri ver, az geri ver. Tamam, ileri git. Ha, bitti. Yeter, indir. İndir kardeş, indir. Bura Deli Alıların köyü.
Kim?
Deli Alıların köyü.
Onlar
Deli Alı. Deli Alı bu muhitte Kars yöresinde birinci tanınmış adam.
tanınan yani.
Tabii.
Tabi. Mekanı da burasıdır.
Ay maşallah.
Küçükler pek nadir tanır ama büyüklerimiz tanır.
elli yaşından sonraki Deli Alı bu muhitinde tanımayacak adam yok. Atatürk'le bu muhitte ilk buluşan adam. Köyü ayıran adam.
Hmm.
Tren istasyonunu buraya yaptıran adam. Bu köyü de ayıran adam. otuz yedi tapusuyla bu köyü ayırdı altmış ikide.
Ay maşallah.
Dön gel. Deli Alı dedin iş biter. Hayat durar.
Deli Ali.
Delali.
Deli Alı, Deli Alı.
Deli Ali.
Ali'dir.
Ha.
Ali'dir ismi.
Ha.
Lakabı Delali.
Deli Ali.
Delali. Dedemiz oluyor.
Hmm. Allah rahmet eylesin.
Amin, amin, amin.
Geçmişlerinize rahmet. Amin. Cümlemizin. Cümlemizin büyüklerine Allah rahmet eylesin.
Neşen yerinde maşallah.
Mekan yerinde. Yani mecbur her şeye şükür edeceksin.
Evet.
Azına da şükür, çoğuna da şükür. Bu da ahtapottur. Bunun mevsimi kapandı.
Ha.
Bunu ilk buraya ben getirdim bu ahtapotu.
Ahtapotu.
Evet, bunun ismi ahtapot.
Şimdi maziye, mazide kaldı.
Ara sıra bulurlarda balyaları yüklemede lazım oluyor.
Şimdi üzerini mi çiğneyeceksin?
Tabii. Şimdi motor bunun üzerini bitince.
Şimdi bu yeniden mi getirecek?
Nasıl?
Gidip yeniden mi getirecek?
Hı hı. Traktörün mazot, buna mazot çekeceğim ki gitsin getirsin.
Nereden mazot çekiyorsun?
Mazot evde. <laughs>
Depo.
<laughs>
Depo.
Mazot evde. Depolamışım.
Onların da rızıkları var.
Ben Camuşlu köyünden Orhan Demirkaya.
Soy isim? Yaş kaç?
altmış iki.
Kalktınız bu köyde çiftçilikle uğraşıyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii.
Şu an burada ne işlem yapıyoruz?
Vallahi şu anda burayı mısır biçtik, silaj yapıyoruz. Kışlık silaj yapıyoruz. Hayvanlara yedirmek için tabii. Tabii bu senede biraz kıtlık vardı daha doğrusu. Millet bu silaja yöneldi daha. Hani silaj da biraz normal tabii. Fiyatı da normal.
Ne kadar şimdi tonu bunun?
Tonun dört yüz lira, üç yüz seksen, üç yüz doksan, dört yüz arasında gidiyor.
Siz kendiniz ektiniz mi, satın mı aldınız?
Tabii. Ya satın aldık işte.
Evet, genelde bu Akyaka bölgesinde yaygın değil mi silaj?
Tabii, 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 tabii.
Ne faydası var şimdi silajın hayvana?
Ya şimdi silajın faydası şöyle yani bunun proteini yüzde beş.
Hmm.
Yüzde beş proteini var. Tabii haliyle hayvancılık yaptığımız için samanla, yemle, yemin tonu oldu artık dört bin lira, beş bin liraya yaklaşıyor daha doğrusu. E işte abi on ton silajla bir ton yemin mukayese yaptığımız zaman silaj ondan daha iyi.
Tabii yem pahalı olması sizi silaja yöneltiyor.
Tabii, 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 tabii. Yem pahalı. Tabii yönelir. İster istemez silaja yöneliyoruz.
Saman da kullanıyor musunuz?
Saman, saman da burada saman kullanıyoruz işte.
Orası saman.
Tabii. Orası saman, burası silaj.
Tabii hayvancılık yapmak da zor yani, o hayvancılık da.
Ya illaki, illaki şimdi hayvancılık da artık para etmiyor daha doğrusu. Yani köylü bitti. Daha doğrusu. Aldığımız paha, sattığımız ucuz. Öyle diyelim.
Günü kurtarıyorsun.
Tabii gün ancak karın tokluğuna çalışıyoruz.
Eski yıllarda nasıldı?
Ya eskiden ya şimdi eskiden şöyle diyelim yani şöyle bu iki yüz sene önceye daha doğru daha iyiydi yani.
Mesela sizin gençlik yıllarında
Biraz malımız da para ediyordu. Bu kıtlıktan dolayı daha doğrusu bu iki sene içerisinde hayvanlarımız para etmiyor.
yeni silaj mı geldi?
Yeni silaj geldi. Evet.
Şimdi bunları buraya dökecek değil mi?
Tabii, tabii. Tabii.
Yoktu ki oğlum. Oğlum yoktu, torunlarım var.
Yok, almayayım ben.
Torunlarım da hele çocuktu.
Almayayım.
Sen kimden mi gəlirsən, hə?